Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki renkli harika güzel bir örgü modeli yapacağız. Başak örgü modeli yapacağız hanımlar. Mükemmel, bu modeli kaçırmayın diyorum. Evet, sizler de hazırsanız bu güzel modelin yapımına hemen geçelim arkadaşlar. Şöyle BİM'den almış olduğum daha önce Ören Bayan'ın Star ipleri var arkadaşlar. Orta kalınlıkta bir ip şu şekilde. İki ipim de aynı. Şöyle orta kalınlıkta bir iple sizlere harika bir model anlatacağım. Bu güzel modelimizi sevgili hanımlar yelek modellerinde, hırka modellerinde, tüm örgü modellerinizde kullanabileceksiniz. Bebek örgülerinde. Evet, bu modelimizi şöyle 3,5 milim şişimle öreceğim arkadaşlar. Hazırsanız hemen desenimize geçelim. İnanın bana Google Trend, YouTube Trend modellerinden yine şahane mi şahane bir model. Evet, modelimiz sevgili hanımlar 4 ve 4'ün katlarından oluşan harika güzel bir örgü modeli. Ben sizlere model anlatacak kadar şöyle ilmeklerimi atacağım. Sizler yapacak olduğunuz örgülerinize göre ilmeklerinizi atarsınız hanımlar. Bakın her ilmeğim 4 ilmekten oluşuyor. Her modelim 4 ilmekten oluşuyor. 1, 2, 3, 4. Ne yaparsak yapalım 4 ve 4'ün katlarından yapacağız. Evet, şu şekilde ilmeklerimizi atalım. Modelimizi kuralım. Dilerseniz bu modeli hanımlar tek renkli de yapabilirsiniz. Ben sizlere iki renkli olarak anlatacağım. Gerçekten çok güzel olacak. Göreceksiniz. İki tonlu, yani iki renkli model arıyorsanız bunu kaçırmayın diyorum. Bakın şu şekilde 4, 4, 4 ve 4. 4 ve 4'ün katlarından oluşan ilmeklerle desenimizi anlatalım. Evet, 16 ilmekle ben sizlere modeli anlatacağım. Sizler dediğim gibi yapacak olduğunuz örgülerinize göre ilmeklerinizi atın hanımlar. Evet, şimdi ben lastik yapmadan sizlere modeli anlatacağım arkadaşlar. Şöyle bir hazırlık sırası yapacağım. Sizler lastiğinizi yapın, kenar patlarınızı ayarlayın. Kalan ilmekleriniz 4 ve 4'ün katları olsun ki deseninizde hata olmasın. Şöyle kenar ilmeğimi örüyorum. Bir sıra şöyle ters örüp ön yüzde desenimi kuracağım arkadaşlar. Burası benim hazırlık sıram. Sizler lastiğinizi yaptıktan sonra ön yüzde deseninizi kurabilirsiniz. Ben şöyle bir sıra ters örgü yapıp ön yüzde desenimi kuracağım arkadaşlar. Evet, şu şekilde desenimi kurduktan sonra ön yüzde hemen şöyle bir hazırlık sırası yapmış olduk. Hemen diğer rengime geçeceğim arkadaşlar. Lastiği yaptıktan sonra sizler de lastiği yaptıktan sonra hemen ikinci renginizi bağlıyorsunuz. Hemen desen kurulumuna ikinci renginizle geçiş yapıyorsunuz. Evet, şöyle bağladık.
Şimdi modelin birinci sırasındayım ve ön yüzündeyim sevgili hanımlar. İlk ilmeğimizi renk geçişinden dolayısıyla örüyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi kenar ilmeğinizi ördük. Burada iki tane ters yapıyorum. Bakın bir sıra düz örelim. Modele geçtim hemen ben. Bir sıra düz örüyoruz. Modelimizin birinci sırası arkadaşlar burası. Bir sıra düz öreceğiz. Şu ipi arkadaşlar bazen çok kısa yapıyorum diyorsunuz ki ip niye çok kısa? Uzun yapıyorum, elime dolaşıyor. Sökülmez mi diye soruyor birçok yorumlarda. Bu inanın burayı bile takıyorlar kafalarına. Evet, şimdi önden düzümüzü ördük. Arka yüzden yine ikinci sıramızdayız ve ters örgü yapıyoruz. Modelimizin ikinci sırası da ters bakın. Evet, ben sizlere modeli arkadaşlar 8 sırada anlatacağım. Modelimiz kaydırmalı bir model olduğu için 8 sırada anlatacağım. Aslında 4 sırada bir model kendini tekrar ediyor. Ama model kaydığı için ben sizlere 8 sıradan anlatacağım. Evet, modelimin ikinci sırasında bakın ters olarak ördüm. Önden bir sıra düz ördüm. Arkadan da bir sıra ters ördüm. Şimdi desenimi modelimin 3. ve 4. sıralarında kuruyorum arkadaşlar. Evet, şöyle bir görüntümüz var bakın. Şimdi modelin 3. sırasındayız ve ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada iki tane ters örüyorum bakın. İki tane ters örüyorum. Burada iki tane düz ilmeğimiz var bakın. 2 ve 3. ilmeğin arasından şuradan boşluktan bir ilmek aldım ve uzattım. Sonra bu iki ilmeğimi de birlikte örüyorum. Bakın 4 ve 4'ün katlarından kurulan modelimizde 1, 2, 3 ve 4. Bakın bu bizim kenar ilmeğimiz. 4 ve 4'ün katlarından oluyor modelimiz. Şimdi diğer modelimizi yapalım. 1, 2 ters. Bakın 2 düz. Böyle 2 ve 3. ilmeğin arasındaki boşluktan bir ilmek alıyorum. 2 ilmeği birlikte ördüm. 2 tane ters örüyorum bakın. Buğday başak modeli arkadaşlar. Farklı bir buğday başak modeli. Yan yan giden harika bir model. 2 tersimi ördüm. Yine bakın 2 ve 3. ilmeğin arasındaki şu boşluktan girdim. İlmeğimi uzattım. 2 ilmeği birlikte ördüm. Buradaki 2 ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet, modelimizin 3. sırasında bu işlemi yapıyoruz. Modelin 4. sırasındayız ve arka sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada 2 tane düz ilmeğim var. 2 düz örüyorum. Ön yüzde 2 ve 3. ilmeğin arasından aldığımız ilmek ve ilmeğimiz var. Bu iki ilmeği ters örüyoruz.
2 düz. Yani arka yüzünde 4. sırada 2 düz 2 ters yapıyoruz. 2 ters, 2 düz ve kenar ilmeği. Evet, bir modelimizi bu şekilde ben anlatmış oldum şimdi sevgili hanımlar. Modelimiz 4 sıranın tekrarı aslında ama modelimiz kayacağı için şimdi biz şu desenimizi şuralara koyacağız. Modelimiz kayacağı için ben sizlere 8 sırada anlatıyorum. Şimdi ip değişikliği yapıyorum. İkinci rengime geçiyorum. Hemen renk geçişi olduğu için bu ilmeğimi öreceğim arkadaşlar. Evet, şimdi yine ilk modelimi nasıl kurduysam buradaki 5. sıramı da sevgili hanımlar düz olarak örüyorum. Modelin 5. sırasındayız. Modelimiz tamamlanınca çok beğeneceksiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, çok şık bir model. Şöyle bebek örgülerine çok yakışan, bluzlar yapabileceğiniz, hırkalar, yelekler yapabileceğiniz, bebek takımlar yapabileceğiniz harika bir model. Evet, bir sıra düzümü ördüm. Şimdi arka yüzde de bir sıra ters örüyorum. Modelimin 6. sırasındayım. Burada da tüm ilmeklerimi ters örüyorum bakın. Modelimizin 6. sırasında da tüm ilmekler ters. Evet, bu şekilde. Şimdi modelin ön yüzündeyiz ve 7. sırasındayız. Bakın şöyle bir görüntümüz var. Şimdi modelin 7. sırasında şurada yapmış olduğumuz buğday başaklarını biz şuralara koyacağız arkadaşlar. Şu aralara modeli kaydıracağız. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Modelin 7. sırasındayım. Buradaki iki düz ilmeğimizin ikinci ve üçüncü ilmeğin arasından bir ilmek alıyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bu iki tane model olan ilmeğim ve yanındaki ilmeği ters, iki ters yapıyorum. 1, 2. Yine bu iki düz ilmeğin ikinci ve üçüncü ilmeğin arasından bir ilmek alıyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Yine burada buğday başağı yaptığımız ve yanındaki ilmeği iki ters örüyoruz. Yine burada 2 ve 3. ilmeğin arasından bir ilmek alıyorum. Bu iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Yine burada buğday başağı ve yanındaki ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Son kez burada modelimizi yapıyoruz. Bakın iki düz, son ilmekle bir önceki ilmeğin önünden geçtim.
2 tane ilmeği de düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet, modelin 7. sırasında bakın bu şekilde yapmış olduk arkadaşlar. Modelin 8. ve son sırasındayız. Evet arkadaşlar, modeli aslında ben size iki kere anlatmış oluyorum modeli kaydırdığımız için. Ama hani ben kaydırmalı bir model olduğu için 8 sırada anlatıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada 2 tane ters yapıyoruz. 2 tane düz. Düzleri düz. Ön yüzde aradan aldığımız ilmek ve yanındaki ilmeği de ikisini birlikte ters örüyoruz. 2 ters, 2 düz. 2 ters, 2 düz. 2 ters ve kenar ilmeği. Evet sevgili hanımlar, şöylece ben sizlere bakın iki model üzerinden harika güzel bir model anlattım. Gerçekten renk uyumu da çok güzel oldu. Şöyle güzel bir örgü modelimiz oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Şimdi bir modeli bu şekilde 8 sırada bir kendini tekrar edecek model arkadaşlar. Neden 8 sırada? Aslında 4 sırada bir bakın model bitiyor. Modeli kaydırdığımız için bir mesela buğday başağını bir önden bir aradan, bir önden bir aradan, bir önden bir aradan koyuyoruz. Yani modeli kaydırdığımız için 8 sırada bir tekrar ettiğimiz zaman modeliniz bu şekilde güzel bir örgü modeliniz olacak. Şimdi bu ilk modelimi nasıl kurmuşsam burada aynı şekilde yapacağım. Hemen birinci modelimin birinci sırasını sizlere göstereyim arkadaşlar nasıl kurmuştuk. Siz videonun başına dönerekten modelimizi tekrar izleyerekten yapabilirsiniz. Yani videoyu uzatmamıza gerek yok. Modelimizin birinci sırasında tüm ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Hiçbir işlem yapmıyoruz bakın. Modelin birinci sırası tüm ilmekler düz. Evet, birinci sırasından 8. sırasına kadar yaptığımız zaman modelimizi hem normal ördük, sonra da kaydırmış oluyoruz ve yeni modele geçiyoruz. Evet, 8 sıradan sonra bakın yeni bir modele geçtik. Yani şöyle bir grup yapacağız şimdi tekrar. Evet sevgili hanımlar, bir modelimizi daha ben sizlere en güzel şekliyle anlattığımı düşünüyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şöyle güzel bir örgü modeli. Şimdi modelimizin ilerlemiş halini de bir göstereyim size. Evet sevgili hanımlar, bakın modelimizin ilerlemiş hali de bu şekilde. Gerçekten çok güzel, çok şık bir model. Şöyle iki ters, iki düz lastik yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir. Modelimize çok uyduğunu düşündüğüm için. Bakın şöyle iki ters, iki düz lastik yaptım. Evet, bu desende iki düz, iki lastik çok yakışıyor arkadaşlar. Tercih sizin, dilediğiniz lastik modellerini yapabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz.
Evet, modelimiz buydu arkadaşlar. Sizlerle şöyle iki modeli yaptık. Bakın şu üçüncü modelinde birinci sırasını size gösterdim. Bu şekilde devam edeceksiniz. Yani modelimiz şu şekilde arkadaşlar. Bakın 8 sıra şu şekil. 8 sıra, 8 sıra, 8 sıra. Şurası kayma bölü. Bak ilk sırayı örüyoruz. Burada kaydırıyoruz. Yani morla örüyoruz, beyazla kaydırıyoruz. Morla örüyoruz, beyazla kaydırıyoruz. Bu şekilde modelimiz devam ediyor. İsterseniz düz olarak tek renkte yapabilirsiniz bu deseni hanımlar. Dilerseniz de böyle iki renkli yapabilirsiniz. Hem bay hem bayan örgülerine yakışan harika güzel bir örgü modeli. Bebek örgülerinde de 10 numara 10 yıldız bir model sevgili hanımlar. Buğday başağı modelimiz. Arkadan görünümü de hemen sizlere göstereyim. Arkadan görünümü de bu şekilde arkadaşlar bakın. Evet, gerçekten çok şık bir model. Ördüğünüze değecek harika güzel bir model anlattım arkadaşlar size. Evet, modelimizi şöyle son defa bir daha göstereyim size. Biraz ekranımızı büyüttük. Yakından da görün arkadaşlar. Gerçekten çok şık bir model. Evet, örgü modelleri arasında güzel bir örgü modeli arıyorsanız bu modeli kaçırmayın hanımlar. Gerçekten çok beğendiğim, sevdiğim ve isteyerek yaptığım modellerden bir tanesi. Dilerseniz böyle iki ters iki düz yapın. Dilerseniz sevdiğiniz, istediğiniz tüm lastik modellerini yapabilirsiniz. Yepyeni güzel örgü modellerinde tekrar bir arada olmak üzere. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.